Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Çarşamba reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Leyla'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak. Leyla dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre büyük artışlar yaşamış, dizi önceki hafta iyi artışlar yakalamıştı, bu haftada diziler yokken iyi oranlar elde etmişti, dizide Nur'un bir şekilde kazanması izleyiciden kötü yorumlara sebep oluyordu ama dizi yılbaşı haftasını iyi değerlendirdi. Survivor yeni sezonu başlangıç reytingleri görüldüğü gibi, program genelde ilk bölümlere zirvede başlıyordu ama bu kez olmadı. İyi oranlar olduğu söylenebilir ama bence program açısından çok iyi bir başlangıç olmamış. Total grubunda 7.56 oranla Esra Erol zirvede yer alıyor. Gelin dizisi oranları da görüldüğü gibi, dizi haftayı 3 bandına yakınlarla geçiriyordu. Bugün de diziden 3.10 oranlar gelmiş, dizi açısından iyi oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Bir Yemin Ettim dizisi oranları da görüldüğü gibi, dizi açısından yine iyi oranlar gelmediğini görüyoruz. Kan Çiçekleri dizisi oranları da bu şekilde, dizi haftayı 0.56 oranlarla devam ettiriyor, dizi açısından artık son haftalara girdik. Dizilerin tekrar oranları da görüldüğü gibi Uzak Şehir tekrarı iyi oranlarla devam ediyor. Can Borcu'nda ise kötü başlangıçların ardından iyi tekrar oranları gelmiş, bakalım etkileme olur mu? Esra Erol ise ara ara günlerde zirvede yer almaya devam ediyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, İzlediğiniz için teşekkürler.